Berke! Berke gidiyor, tampon gidiyor! Berke! Ya arabamız parçalandı.
El freni boşta kalınca da olanlar oluyor.
Ya Berke! Berke araba gidiyor! Dur! Araba gidiyor! Araba gidiyor! Ya arabamız... Ya Berke ya! Ya gözleri düşürmesin! Araba gitti! Araba gitti! Ya arabamız... Araba gitti! Arabamız şu anda
O kadar beceriksizsin ki. Artık işi uzmanına bırak, olur mu?
Türkiye'nin başkenti Ankara'dan herkese selamlar. Bendeniz Los Angara's MotoVlog. Ankara bebesine abone olun.
Selam dostlar, bendeniz Los Angara's Oto Kurtarma. Arkadaşlar sağ olsun bir abimiz aradı. İşte ya dedi, ben dedi Cinnah Caddesi'nde kaldım dedi. Evet abi dedim. Ya bizim oğlan dedi seni dedi YouTube'dan dedi takip ediyormuş dedi. Evet abi dedim. Ya senin numaranı ver dedi. Ee, biz dedi kaldık dedi, Şaşmaz'a gideceğiz dedi. Tamam abi dedim, çekeyim işte, fiyat ne kadar olur? Abi normalde şu da işte hani takipçilerime şu fiyata çekiyoruz falan. Tamam dedi, gel kardeşim dedi. Yani böyle hani YouTube'dan takipçiniz veya işte hani tanıyoruz dediği zaman hani ben böyle bir hani heyecanlanıyorum, hani bir seviniyorum gerçekten, yani hoşuma gidiyor arkadaş. Yani yani sağ olsunlar hani beni izliyorlar, destek çıkıyorlar. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani çok mutlu oluyorum. Yani gerçekten. Çünkü bu devirde destek çok önemli arkadaşlar. Bu önümüzdeki zaten geçirdiğim bir iki hafta gerçekten işler çok düşük. Yani kimi zaman siftah atamadım. Kimi zaman günde bir tane iki tane atıyoruz. Hani daha önce de anlatmıştım. Zaten günde bir tane iki tane de iş attığın zaman e, şey de kalmıyor. Yani bir iş de kalmıyor. Yani para kalmıyor açık, yani açıkçası arkadaşlar. Çünkü bir iki iş attığın zaman o da işte mazotuydu, yemeğiydi, sigarasıydı, ona falan gidiyor. Hani bu arabanın algısı var, vergisi var, bakımı var, lastiği var, cartı var, curtu var. Olmuyor arkadaşlar. Bir ara AdWords'e bir reklam verdim. Hani bilenler bilir, Google AdWords var. Ona arkadaşlar şey verdim, reklam. O da çok gidiyor arkadaşlar. Yani e, sahte tıklama olayı çok oluyor. Aman motorcu kardeş dur. Sahte tıklama olayı çok oluyor arkadaşlar. Onda da çok paramız gidiyor. Ha iş geliyor mu? Geliyor Google'dan ama ya bir o kadar da para ödüyoruz yani. Hani sahte tıklama olayı çok oluyor. Çünkü Google tıklama başına bizden beş altı lira para kesiyor arkadaşlar. Ee, ondan dolayı böyle bir şey oluyor. Ee, ben de şimdi işte hani YouTube üzerinden sağ olsun hani takipçilerim destek veriyor. Hani YouTube hani hani bana oradan iş geliyor diye para kesmiyor. Hani izlenmem çok olursa aks şeyde hani tam aksine bana para da veriyor yani. Ee, ondan dolayı arkadaşlar yani destek gerçekten çok önemli. Şimdi takipçimin babasını almaya gidiyorum. Ya dedim bu arada hani ölümsüzleştireyim dedim. Çünkü Seviniyorum abi, hani mutlu oluyorum ya. Hani takipçim aradığı zaman işte abi ben seni takip ediyorum işte veya işte bizim oğlan seni takip ediyormuş dediği zaman ben mutlu oluyorum abi gerçekten. Ee, buradan destek veren herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, videoyu takip edin, devam edin. Aman motorcu kardeş, ikisinde de kask yok arkadaş. Allah Allah. Karıyı da arkaya atmış. Plaka yok, kask yok. Evet arkadaşlar. Şu an Cinnah'a giriyorum. Kuğulu köprünün altından. Evet, takipçimizin babası sanırım orada. Toyota Corolla demişti. Farabi girişi.
Kardeşim nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Eyvallah. Babam mı? Abi geçmiş olsun ya. Abi geçmiş olsun.
İnternetten bulmuş seni, sağ ol.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olsun ya. Abi biz de işte internetten yapıyoruz işi. Merhaba kardeşim.
Tanıdık mı çıktınız yoksa lan?
Ya iyi, iyi bak ne güzel işte. He?
<laughs> Yok abi
Tanıdık mı yoksa?
Yok dedi ya internetten.
tanıdık değil de internetten beni takip ediyorum sağ olsun genç.
Ya baskısı gitmiş galiba, otomatik bu.
He abi geçmiş olsun ya. Dur abi hemen abi hallederim.
Sen şimdi kayda mı alıyorsun bizi ya?
Kayda alıyorum abi. <laughs> Ya yani bir sıkıntısı yoksa abi. Yani bir sıkıntısı yoksa alayım abi.
Al abi, sıkıntı yok. Biraz meşhur oluruz yani.
Tamam.
Bizim de filmimiz olur ya.
<laughs> Şaşmaz değil mi abi?
Bahçekapı Mahallesi iki bin dört yüz yetmiş iki cadde.
Tamam abi, iki bin dört yüz yetmiş iki.
Da ee, şey, firma adı neymiş? Kapalı değil mi?
Açık değildir abi, kapalıdır. Ben kapının önüne he, indiriyorum abi.
Kapısının önüne bırakıyorum.
Anahtar onların istediği bir yer varsa oraya bırakıyorum.
Ha, orada bir şey yapamadım.
Abi el freni indir, vitesi boşal. El freni çek abi, vitese tak.
Tamam abi, iki bin dört yüz yetmiş iki. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Dur ışığı yakayım da gör.
İyi abi sen nasılsın? Şanssızlık işte. Nasıl olacağı belli.
Baskı balata bitti he.
Bilmiyoruz ki. Biraz gidiyor duruyor.
Birileri gel. Biz şuradan kaçalım abi. Ee, kardeşim sen ne yapıyorsun ya, anlat.
Nasıl olsun abi işte gidiyorduk. Kaldık öyle. Ya aklıma sen geldin.
Sen okuyorsun değil mi?
Aynen okuyorum abi.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın ya. İşte senin gibi sağ olsun.
Yani internetten bakıp bulacaktı.
Hani takipçilerimiz iyi yapmışsın ya kardeşim, sağ olasın.
Ben de dedim hani tanıdık var.
Ha ben de işte hani evde oturuyorduk. Bugün de bir tane şey yaptım iş sabah. Ha bekliyoruz işte ya. Bir de işler de bu aralar çok düştü biliyor musun?
Ya. Belli olmaz. Kuryeli yazım yapıyorsun abi.
Nasıl?
Kuryeli yazım yapıyorsun.
Kuryeli?
Motoru hani motorla yemek falan dağıtıyordun ya.
He evet.
O yazın oluyordu şimdi bilemez.
Aynen aynen. İşte kuryeliği bıraktık işte buna dönünce. Ha işte geçen bir bindim motora, gene bir çektim vlog da.
Hmm, evet izledim.
Hani he işte motovlog özleyenler vardı, onlar için çektim.
Hep şey seviyoruz ya, güzel.
He aynen. Ondan sonra işte sağ olsun hani işte yani YouTube'dan sağ olsun hani takipçilerim, tabi tabi kardeşim.
Numaranı koyman iyi oldu ya orada kaydet.
Yani takipçilerimiz sağ olsun arıyorlar ya. Böyle eşine öneren oluyor, dostuna öneren oluyor.
Faydamız oluyorsa tamam.
Böyle sen gibi hani işte babası, abisi, kardeşi yolda kalanlar oluyor. Onlar sağ olsunlar şey yapıyorlar yani.
Nasıl abi yukarıda şey yapmak?
Vallahi çok rahat, çok sessiz sakin geldik yani.
Rahat değil mi? <laughs>
<laughs> Arabanın hiç sesi çıkmıyor.
Sigortadan mı? Ücretsiz çekiciden mi?
Ya benimki de sigorta var zannediyorum, yokmuş.
Görüşürüz kardeşim.
Neyse YouTube'a devam.
Eyvallah abi.
İşe yarıyormuş demek ki.
<laughs> A- Abicim yaramaz mı ya?
Hadi hayırlı işler sana.
Hadi görüşürüz abi. Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Sen ne tarafa gidiyorsun şimdi?
Nasıl abi?
Ne tarafa gidiyorsun?
Abi ben e, şimdi Yakacık'ta bir araba daha var. Şimdi yoldayken bir şey geldi abi. Onu alacağım. Onu da abi Ostim'e çekeceğim. Pardon. Mustafa Kemal Mahallesi'ne çekeceğim abi.
He.
Ondan sonra artık abi şeye, şeye e, ev abi şey yaparım abi, geçerim.
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Hadi hayırlı işler kardeşim, sağ olasın.
Abi çok teşekkür ettim. Görüşürüz. Hadi sağ ol abi. Evet arkadaşlar. Takipçimizin babasını çektik. Babasını. Araçlar arızalanmış. Aldık, sanayiye indirdik. Güzel bir muhabbet ettik tabi. Sağ olsunlar, var olsunlar arkadaşlar. Takipçilerime her zaman teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani reklam olmazsa arkadaşlar bu işler yürümüyor. Dediğim gibi videonun başında, yani bu hafta zaten bir iki haftadır işler çok kötü geçiyor. Yani nesip atabiliyorum bazen, günü geliyor bazen bir tane atıyorsun, iki tane atıyorsun. Şimdi bir tane iki tane atınca da olmuyor. Niye olmuyor? Ee, o da kardeşim. Şimdi bir iki tane atıyorsun. Tamam mı? O da yakıta, benzine şeye gidiyor, sigaraya. En iyisi böyle abi. Hani reklam oluyor abi. AdWords açtıydım. AdWords'ten sahte tıklama olayı çok oluyor. Google beş altı lira para kesiyor. O da sürümde müthiş bir deli para yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar yani YouTube'a devam. Abimizin dediği gibi inşallah. Ee, Allah'ın izniyle. Desteklerinizi bekliyorum yine arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden de, destek veren arkadaşlarımdan hepsinden Allah razı olsun arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi iyi bakın arkadaşlar.